Aman Allah'ım ya. Çok güzel tatlış tontiş polis bir sevgilim oldu. Allah razı olsun ya Kerem komiserden valla.
Ay sonunda bu Kerem komiserden de kurtuldum ya. Zaten eve geldiği falan da yok, her gün iş yapıyor. En azından sen fakirsin, en azından evden çıkmazsın. Seninle çok güzel şeyler yapabiliriz ya.
Ulan var ya, hepinizi öldüreceğim lan. Geberteceğim hepinizi oğlum. Bittiniz siz lan. Benimle oyun oynamak çok kötü bir şeydir oğlum.
Ay ya benim kocam da beni aldatmış, kafayı yiyeceğim ya. Tövbe estağfirullah. Allah belanı versin senin fakir, daha evime gelme sakın ya. Ulan baba ya, Allah seni belanı versin ya. Vallahi senin gibi baba olmaz olsun bu dünyada. Allah belanı versin senin ya.
Abi olan olaylar çok kötü ya. Acil kaslı Kerem komiseri de bebek komiseri çağırmamız lazım. Acil yani.
Bekleyin bakayım burada. Ben bebek komiseri çağırıp hemen geliyorum buraya.
Allah'ım ya Rabbim ya. Gene ne oldu bu şehirde? Gene beni çağırabilecek ne oldu? Benim babam nerede? Çalışmıyor mu o ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar ne oldu burada ya? Gene söyleyin bakayım bana bakayım.
Ya kardeşim benim, senin annen babanı aldatmış ya. Babam perişan halde, fakirle aldatmış hem de, kafayı yersin yani ya.
Sakın lan sakın korkma, tamam mı? Bebek komiser senin yanındayız biz, merak etme yani.
Aga, aga ne diyorsunuz siz aga ya? Kafayı yiyeceğim baksanıza şuraya. Allah'ım ya Rabbim ya. Annem o şerefsiz fakirle kol kola ya.
Ulan senin baban ne pislik, senin kocan ne pislik adammış ya. Benim anneme şey yapmış. Allah'ım ya Rabbim, ben hemen bunları üstüne bunları bir öldürüp geliyorum. Kafayı yiyeceğim yoksa bunları göremem ben bir daha. Arkadaşlar kafayı yersiniz ya. Açın lan kapıyı, açın kapıyı. Bu da kim lan, çok güzelmiş böyle. Aa hanımefendi ne kadar güzelsiniz siz öyle ya. Nereden geldiniz buraya?
Merhaba, ben senin babanın eski sevgilisinden biriyim yani. Eskiden beraber takılıyorduk babanla, şimdi buraya geldim, babanı bekliyorum yani.
Ulan seni öldürürüm lan. Benim babamın eski sevgilisiymiş bir de, Allah belası ya. Gerizekalı oğlum bu millet. Millet kafayı yemiş vallahi. Arkadaşlar şuradan şöyle bir ayar yapalım vallahi. Hadi lan gelin bakalım şöyle. Hadi lan hırrime hırrime hırr iş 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 kurban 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 iş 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 di, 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 di. Oğlum ne kadar iyiyim lan spreyde. Baya güzel air spray yapıyorum. Allah ne oluyor lan? Şöyle bir şeylere yumruk atmaya falan başladı benim karakter. Vallahi yamulturum ha. Recep ne yapıyorsun lan Recep? Vallahi silahlarımı getirmişsin inşallah Recep.
Getirdim lan getirdim, merak etme. Al bakalım sandığın içinde silahlarını.
Ya Allah razı olsun abi senden ya. Oho bize yeni Türk silahları, çok güzel silahlar getirmiş. Abi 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 Allah razı olsun abi. Vallahi Allah razı olsun senden. Şöyle o double testere şov yapalım. Hadi görüşürüz Recep. O sırrını da devirebilecek mi beni bakalım Recep. O Chris Vector'le şunu bir yamultalım arkadaşlar. Şunu da bir yamultalım inşallah. Şöyle bir o lazer silahını ateş ettim işte şimdi.
Geberirsin öyle. Kardeş bir tane de bana ver. 3 tane varsa bir tane de bana ver.
Oy yoruldum lan. Gelin lan bakayım buraya. Bir tane koysam sana şöyle. Gelin bakalım buraya.
Kurban kurban kurban, gel bilet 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 bilet.
Aferin oğluma. Arkadaşlar söylemeyi unuttum, bakın bakın. Kanalımıza abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorsunuz. Hadi bakalım. Kanalımıza abone olan Türkler en iyi Türklerdir. Hadi bakalım Türk'ün gücünü gösterelim. Türk en iyi Türk, en iyi Türk kanalı biziz arkadaşlar. Türkiye'mizi bir dalgalandıralım, şafaklandıralım. Çok eğlenceli, iyi olur yani, bayağı iyi olur. Hadi bakalım sizlerin güçlerinizi gösterin ya. Konuşamıyorum bile arkadaşlar. O kadar mutluyum şu an. Hadi bakalım videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sonuna kadar izleyin videoyu, yoksa çok üzülürüm. Bakın ağlarım yoksa. <laughs> Hadi bakalım. Videoyu sonuna kadar izleyen kardeşlerime selam olsun buradan. Oh tertemiz yaptık burayı. Ta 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 ta. Buna da koyduk bir tane. Şuradan bir tane bisiklet alalım arkadaşlar. 2 3 4 yapalım. Bayağı iyi oldu bu. Şöyle bir tane vursak ne olur ki? Ne yapabilirsin ki? Hadi bakalım şöyle oğlum, motora binme binme oğlum. Ben bebek komiser olduğumu unuttum bir an ya. Oğlum ne oluyor? Motora falan biniyor bu. Motor gitti arkadaşlar, şaka gibi ya. Allah kahretsin ya. Kafayı yiyeceğim, intihar edeceğim bak. Öldüreceğim kendimi arkadaşlar ya. Babamın yaptığı şeyden de ancak bu kadar olur zaten. Hop lan ulan kaslı Kerem komiser, sen ne işin var lan burada?
Ya sana hesap mı vereceğim kardeş bir de. Arkadaşlarla takılıyorduk burada yani. Hayırdır lö.
Arkadaşlar galiba kaslı Kerem komiser kafayı çekmiş yani. Biraz kafası güzel. Alın bakalım şu dalgayı. Allah! Şöyle gelin bakalım oğlum buraya. Gelin bakalım. Dönme dolap gibi dönüyorum etrafınızda zaten. Al bakalım sümüklü böcek yavruları size. Sümüklü böcek yavruları sizi. Alın bakalım oğlum. Verin bakalım oğlum. Verdim al alma ağzıma dalgayı. Dalgayı yerim işte ağzımda öyle yalarım yalarım. Hadi bakalım. Hadi dedeler bekliyor neler. Zıp çıktı zıpıttı çıktı. Adana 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 merkez patlıyor herkes. Kaçın herkes, kaç kaç kaç. Arkadaşlar Adana merkez patlıyor herkes, dinlediyseniz yorumlara evet dinledik yazmayı veya dümdüz evet yazmayı unutmayın. Hadi bakalım görelim gücümüzü. Oğlum Venomları da bayağı güzel tertemiz yaptık arkadaşlar. Ben neyim böyle ya? Ben yeni geleceğin komiseri miyim yoksa? Ulan bu kapı niye çalışmıyor? Arkadaşlar bu kapının ağzına muz yani. Bu kapı çalışmıyor. Ya bozulmuş, uçarak uçarak gidiyoruz yani bizler yere mecbur. Ne yapalım arkadaşlar? Uçma gücümü kullanmak istemiyorum ama mecbur kalıyoruz bazen yani. Kardeş bir tane de bana versen ne olur ki? Hadi bakalım şöyle toplayalım şunları, çok güzel oldu abi. Hadi abim, hadi abim, gel abim şöyle. Oh tertemiz asker temizleme şovu. Abi askerler ne kadar iğrenç ya. Rus askerleri böyle mi gerçekten? Yoksa bayağı iğrenç yani. Hadi bakalım dediler bekliyor neler. Zıp çıktı zıpık çıktı. Adana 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 merkez. Alın oğlum dalgayı ağzınıza. Ölümsüz bunlar arkadaşlar. Bayağı bildiğiniz ölümsüz çünkü. Geberteceğim bunları ama yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Vur yumruğu, al yumruğu. Vur yumruğu, al yumruğu. Aa, ne oldu? Ağzında patladım lan. Arkadaşlar bizim her videoda dediğimiz bir şey vardı ya. Neydi onun adı? Adını unuttum valla. Hop oğlum al dalgayı ağzına, ver boğazıma. Al ağzına, ver boğazıma. Doğru aklıma geldi.
Aa, burada küçük fakirle küçük yaka var. Ne yapıyorsunuz lan ikizler sizi?
Lan kardeş hoş geldin lan. Şurada sandığın içinde anahtarlar var lan. Onları almaya geldi herhalde kardeş. Al bakalım da git şunları lan.
Ki vallahi senin baba biraz aldatmış sanki ya. Senin baban vallahi başka karılarla geziyor. Mesela benim
Annemle geziyor mesela. Hani mesela yani arkadaşlar.
kafayı yersiniz yani. Anlattığım şeye bak çocuğa ya. Şöyle hop abiye uçalım bir bakalım. Hop Allah, az kalsın uçamıyorduk arkadaşlar bu arada. Patladık yani. Patladık oluyorduk az kalsın. Neyse hadi bakalım şöyle hızlı hızlı geçelim. Bayağı hızlıyız. Hadi şöyle arka arkaya zıplayarak gidelim. Oo manyak bir şeyim ben. Şirek ne haber dostum? İçeride neler var söylemeyecek misin bana?
Kerem komiser, içeride çok güzel canavarlar var. Gir de öldür bakayım onları.
İçeride canavarlar dediğin kişi seni Kerem komiser olmasın Allah'ın belası. Ne haber la Kerem komiser, ne haber la Aslı komiser, ne haber la fakir komiser. Aferin lan size, evlenmişsiniz ama bu gerizekalı işte sinirlenmiş herhalde. Biraz da kaçırmış sizi sanki. Ne haber la Kerem komiser.
Ulan oğlum babana doğru konuş yoksa vururum seni ha. Hayırdır lan sen? Sen kime atar koyuyorsun kardeşim?
Ulan baba, ulan baba seni geberteceğim. Gel lan bakayım buraya. Al ağzına mermiyi bakayım. Oo tak tap taze mermileri dağıtıyorum vallahi ağzına. Şöyle anahtarı koyayım da kapıyı açayım. Baba, fakir amca bana bir yardım et bari. Yeni babamsın bari bir zahmet yardım et bana. Allah'ım yarabbim, eski babamdan bir hayır gelmiyordu zaten. Her gün eve geç geliyordu şerefsiz. Vallahi göreve göreve gidiyorum diyordu. Nerelere gidiyordu kim bilir. Bir sürü vallahi manitası varmış, onu öğrendim az önce vallahi kafayı yedirtti bana. Gel bakalım şöyle bir sana bir sümüklü böcek saldırısı yapayım. Elektroşok da vereyim sana. Hak ettin çünkü sen gebereceksin oğlum, senin işin bitti la. Gel la bakayım buraya, sen ağzına al bakayım mermiyi. Arkadaşlar bir yandan da kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Haydi bakayım ya. Gücümüzü gösterelim. Türkiye'nin gücünü gösterelim. Türkiye'nin en iyi kanalı, Türkiye'nin en iyi YouTube kanalı arkadaşlar. Daha iyisi yok. Vallahi yok yani, billahi yok. Ulan ulan anne, yeni babam ne yapıyorsunuz siz burada geri zekalılar?
Ay oğlum ya. Vallahi kusura bakma yani. Beni hemen buradan götür lütfen. Vallahi çok korkuyorum ya.
Evladım, bir tanem, benim en sevdiğim çocuğum, beni buradan kurtar lütfen ya.
Tamam baba gel ya. Hop sırtımı alayım sizi şöyle kapıdan hızlı hızlı kaçırayım vallahi. Gelin bakalım. O Şirek şerefsizine bakın arkadaşlar. Burada babamın eski sevgilisi var. Vallahi kafayı yersiniz. Çıldırırsınız yani. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Aa, Miray abla da buradaymış. Miray abla bak bak sana yeni çift getirdim yani. Bunlar artık sevgiliymiş. Evlenecekmiş yani. Karar vermişler. Bakın bana bakayım şöyle. Vallahi evleniyorlar. Kusura bakma Miray abla yani.
Ay Allah belanızı versin ya. Şerefsizler, pislikler sizi. Neyse hadi defolun gidin buradan ya.
Neyse ben gidiyorum agalar, kendi halinize takılın siz, hadi görüşürüz. Arkadaşlar böyle daha güzel video istiyorsanız yorumlara abi daha güzel videolara gelsin yazmayı ve beni seviyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hadi bakalım video like atın, kanala abone olun, sağda ve solda çıkan videolara tıklayın arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.